Yüreğir Belediyesi on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüzüncü yıl dönümünü YÜREĞİR Kültür Merkezi'nde düzenlediği etkinlikle kutladı. YÜREĞİR Kültür Merkezi'ndeki program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından minik öğrencilerin mehteran gösterisiyle başladı. Yüreğirlilerin ilgi ve coşkuyla izlediği mehteran gösterisinin ardından Bu Vatan Bizim adlı tiyatro oyunu sahnelendi.
Gitmeden Şahin'im bunu da almalıyım. Bu benim namusumdur. Ola ki düşmana sakın teslim etmeyesin. Bunu da al Şahin'im, bunu da al. Bu da vatanımın, milletimin namusudur. Ola ki onu sakın yere düşürmeyesin.
Yüreğir Belediye Başkanı Mahmut Çelikcan'ın ev sahipliği yaptığı etkinliğe AK Parti Yüreğir İlçe Başkanı Ahmet Çözer, Yüreğir İlçe Jandarma Komutanı Sadık Tatar, Halk Evleri Müdürleri, Gazi aileleri ve diğer davetliler katıldı.
Etkinliğe gösterdikleri ilgi ve alakadan dolayı Yüreğirlilere teşekkür eden Başkan Çelikcan, yüz yıl önce gerçekleşen büyük zaferi ve büyük kahramanlık destanını bize armağan eden ecdadımızı, aziz şehitlerimizi bir kez daha rahmetle anıyorum. Ecdadımızın emanetini ilelebet koruyacağız dedi.